Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı oyuncumuz Burak Özçivit ve güzeller güzeli oyuncumuz Fahriye Evcen'in yakışıklı oğlu Karan'ın doğum gününden güzel resimlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ünlü çift yeniden bebek bekliyor ve onların resimlerini sizlerle paylaşacağız. Anında haberlerden haberdar olmak istiyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Fahriye Evcen yakın zamanda yeniden anne olacak e, ve bir süre e, ekranlardan uzak kalacak e, ve daha sonra Fahriye Evcen birçok dizilerde yer alacak ve bizler de sizlerle anında paylaşacağız. Fahriye Evcen'in ve Burak Özçivit'in oğlu kime benziyor? Yorumlara yazabilirsiniz. Bugün ise bizden bu kadar. Bizleri izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.